Merhaba. Bugün Nükhet Duru'nun kadınlar tayt giymesin açıklamasını konuşuyoruz. Bakalım vatandaşlar ne diyor bu konu hakkında? Nükhet Duru kadınlar tayt giymesin diye bir açıklama yaptı. Fatih Ürek de buna destek çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Giyebilir. Bence bir sıkıntı yok.
Herkesin kendi tarzı.
Erkekler gözüne sahip çıksın.
Yani ahlakla alakalı biraz.
Aile terbiyesi.
Giyimle değil.
Ne giyeceğimize ne zamandan beri karar veriyorlar? Ya da ben ne zamandan beri ne giyeceğimi devlete ya da bir spikere ona buna soruyorum. Bunu merak ediyorum. İstediğim her şeyi giyebilirim. Giyiyorum da giyeceğim de, bunu da herkes bilsin bu şekilde.
Vallahi bence hiç kimse tayt giymesin. Yani normal insan gibi giyinsinler. Erkekler de bayanlar da. Nasıl giyinmesi gerekiyorsa öyle giyinsin. Yani uslupla edepli giyindikten sonra istersen açık olsun istersen açık olsun, önemli değil. Yani kimse kimsenin giyimine karışamaz ama tabii ki edep dışında giyinirse ona karışılır.
Hak veriyorum valla. Ablan dediği doğru bir şey.
Evet, herkes özgür iradesine bağlı ama herkes bir edep içerisinde giyinmeli. Belli bir süreçte giyinmeli yani. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ama elhamdülillah Müslümanız. Müslüman gibi yaşamamız lazım.
Her zaman
Bu bayrağın altında insan gibi yaşamamız lazım.
Abla,
Söyleyeceğim bu kadar.
Nükhet Duru, kadınlar tayt giymesin demişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Küfür edeceğim şimdi.
Düşünüyorsunuz?
Vallahi yani kötü kötü yani yani ama her insanın abi şey düşüncesine karışamaz da insan. Yani abi çok kötü bir şey bence yani.
Ya, ya yakışan giysin de şimdi böyle lömbür lömbür etleri olanlar da giymesin. Çok çirkin duruyor ya. Ya kilolu bayanlar özellikle giymesin. Yakışık almıyor. Tamam.
Abi her isteyen istediğini giyer ya. Yani.
Ya bence herkesin kendi kararı yani. Herkes ne isterse giyebilir. Kimse ona karışamaz. Bence ailesi karışması lazım.
Abi herkesin düşünce özgürlüğü var. Herkes özgürdür. Herkes istediğini yapabilir. Bence kimse bir, bir şey dememeli lazım. Bence giyebilirler abi. Niye giymesinler?
Çok yanlış bir şey söylemiş. Ne demek yani? Nükhet Duru kendi giysisine dikkat etmiyor mu? Kendine bir, önce bir kendine baksın. Daha sonra insanlara laf söylesin. Yani tayt giyen insanın ne gözle görüyor, ne demek istiyor, amacı ne ya? Hangi çağdayız ya? Doğru mu?
Fatih, Fatih, Fatih Ürek de aynı şekilde destek çıkmıştı Nükhet Duru'ya.
Fatih Ürek. Ya Allah'ım ya Rabbi, Fatih Ürek mi bunu söylüyor ya? Lütfen ya. Ya Fatih Ürek bir defa yani kendi giysisine insan dikkat eder, ondan sonra bir başkasına söyler ya. Fatih Ürek zaten yani nasıl giyindi, nasıl yaşantısı olduğunu basında görüyoruz kardeşim. İnsan önce kendini, söylediği şeyi kendinde ona karşı daha tedbirli giyinirse belki bir hakkı var. Onun ne demeye hakkı var ya? Hala Fatih Ürek'e, Nükhet Duru'nun, Nükhet Duru'nun ne kadar yani nasıl söyleyeyim giyindiğini herkes biliyor, nasıl bir giyindi, giyim tarzı olduğunu, doğru mu?
Öyle yani.
Çok teşekkür ederiz.
Tasvip etmiyorum, çok yanlış konuşuyorlar. Önce kendi durumlarına baksınlar. Halka bir şey söylemeye hakları yok. Burada, burada Türkiye Cumhuriyeti. Burada özgürlük var. Herkes istediği gibi giyinir. Kimse ilgilendirmez. Kimseye de kendini de onlar bu halkın temsilcisi mi kim onlar ya? Ne hakla bunları söylüyorlar bu millet? Ne hakkı var yani bu insanları onlar mı yönlendirmeye kalkıyor? Fatih Ürek'le Nükhet Duru. Bunların ne olduğunu ben bu yaşımı görüyorsun. Ben şu gençliklerini çok iyi biliyorum. Hala da belliler ne oldukları.
Abi valla ben çok bir şey düşünemiyorum çünkü herkesin kendi tercihi ama benim için çok sıkıntı yok abi. İşte herkes özgür ve herkes istediğini giyebilir bence.
Haklı ya. Yani bence de öyle. Hani kadınlar hani istediğini giysin ya. Sıkıntı yok bence.
Ülkemiz serbest ülke. Neden herkes kısıtlamaya kalkıyor kadınları? Öldüren kadınları düşünsünler. Bak benim amcamın kızı vurdu, kocası öldürdü. Niye sahip çıkmadı kimse gelip de? E, yok şöyle yapacağız, yok kadınlara böyle yapacağız. Hiçbir şey yok. İnsan sadece böyle konuşuyor, konuşuyor, boş konuşuyorlar. Anladın mı? Gitsinler biraz cinayet olan kadınları şey yapsınlar.
Vallahi yanlış düşünüyorlar o e, tayt giymeme konusunda. Giymeli, herkes özgürdür yani. Ya bu başka bir şey değil. Onlara ben gelişmemiş beyin derim. Başka da bir şey demem yani. Kendini geliştirmeyen beyinler yani. Nükhet Duru kim olursa olsun.
Kadınlar tayt giyinebilir. Kendine güvenen kadın giyinir. Ee, kendisi daha açık giyiniyordu. Yani zamanında. O, o kendine baksın önce.
Saçmalık ya. Katılmıyorum.
Herkes giyeceği özgür, herkes istediğini giyebilir. Yorum yok.
Teşekkür ederim.
Herkes özgür, herkese saygı duymak lazım.
Ya bence ya, yanlış bir konu yani. Giymesi lazım, niye giymesin? Sorun kadınlarda değil bence.
Valla konu hakkında hiçbir fikrim olmadığı için yorum yok.
Soruyu anlamadım abi.
Nükhet Duru geçtiğimiz günlerde kadınlar tayt giymemeli demişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Karışamazlar abi. İste, isteyen istediğini giyer.
Ee, Nükhet Duru'nun ne tarz programları, videoları olduğundan hepimiz haberdarız zaten. Ki burası demokrasi e, ülkesi. Yani kimsenin buna karışabileceğini düşünmüyorum. İnsanlar özgür. Ha öyle olmasını istemeyenler varsa başka ülkelere gidebilirler, İran gibi.
Bugünlük bu kadar. Vatandaşlarımız bunları düşünüyor. Ben Mehmet Polat Demir, A otuz dört T V'den herkese selamlar.